Selamlar. Bugün 12 Mayıs 2025. Market yine açıldı. Endoklu bir şekilde açtık. Gördüğünüz gibi haftamızın açılışı gibi bir şekilde başladı. Bugün ben bunu konuşmayacağım. Ben bugün neyi konuşacağım? Geçen hafta bir şeyler fark ettim. Ben bugün bununla alakalı konuşacağım. Özellikle backtestlerimde şunu fark ettim. Şimdi traderlarda, özellikle işte başarılı traderlarda ya da tecrübeli traderlarda şunları gördüm. E, işlem alırken özellikle ben hani bir senedir yapıyorum bu işi ama ben hala da profitable değilim. E bunun sonucu ne demek? Hala ben demek ki bir şeyleri oturtamadım. Ben başarısızım. Şimdi şöyle bir durum var. Bir trader kafada olayları, evet, kafada bitiriyor. Mindset'te her şeyimiz aslında mindset'imizde bitiyor. Yani evet, stratejimizi planlıyoruz. Evet, gerekli olan o planı yapıyoruz. Gerekli olan stratejimizi yapıyoruz. Ama gel gelelim ki kafamıza bazen o işlemler ya da sadık olmamız gereken o setup'a uyum sağlamıyoruz. Şimdi bendeki sorun aslında şu. Kafa takmama gibi bir işte psikolojide nasıl rahat olabileceğimizle alakalı bir problemim yok benim. Çünkü olaylara duygusuz kalabilen bir adamım ve bunu yapabiliyorum. Benim sorunum aslında setuplarımı oluşturamamaktı. Çünkü fon geçtiğim zamanda bile ben şunu fark ettim. Nasıldı benim işte geçme şeyim? Tren yönlerinin, tren çizgilerinden trade almıştım işte. Şurada atıyorum sen tren çiziyorsun, tamam mı? Neyse. İşte fiyat kırılmıştır. İşte ne bileyim buy girersin, short girersin. İşte Elliott sistemine uymuştum ben. O şekilde girmiştim. Ama şunu fark ettim. Ben onda istikrarımı sağlayamadım. Yani o trade sisteminde içime el vermedi ve ben buna istikrarlı sağlayamadım. İstikrarlı devam etmedim. Ne oldu? Ben devam etmediğim için sürekli ondan sonra stop oldum. Dedim ki abi böyle bir setup çok kötü. Yani işte setup değiştirelim, sistemi değiştirelim, ICT'ye geri döneyim falan dedim. E ne oldu? Şimdi ben ICT'ye devam ediyorum. ICT yapmaya çalışıyorum. ICT trade diyorum. E ne oluyor? Hala ben profitable değilim. Bunun işte traderlardaki <laughs> sorun da bu. Aslında aynı setup'ı trade dediğimiz için çoğumuz, yani ICT öğreniyor insanlar. ICT öğrendiği için de çoğumuz aynı stratejiyi kullanıyoruz ve stop oluyoruz. Çünkü bunu banka firmaları görüyor, bir şey oluyor. Ya da biz bu ICT'yi gerçekten oturtamadık ki ben mesela oturtamadım. Ben bunu kendimde gördüm. Ben bir stratejiyi mum yorumlamasını yaparken oturtamadım. Hala da oturtamadım. Çünkü neden?
Bu market yapısında herhangi bir forex paritesi, future paritesi ya ne olursa hepsi aynı. Sadece buradaki durum hisseleri tabii ki hisselerde öyle bir analiz yapmayacaksın. Burada bir scalp işlem alıyoruz ya da swing işlem alıyoruz. Sonuç olarak onlarda hani bakıyoruz, evet. Hisselerde bakmasın değil mi? Onu aldın attığın durur o. Ama burada bir şeyler arıyorsun. İşte e, orada mum yapılarını öğrenmeye çalışıyorsun. Gün içinde para kazanmaya çalışıyorsun. İşte o da gerçekten zorluyor insanı. Çok zorluyor. Şimdi benim öğrendiğim şeyde de aslında e, bir şeyleri kabul edemiyoruz, tamam mı? Ben mesela özellikle kendimde bir şeyleri kabul edemiyorum. Kabul edemediğim zamanlarda da e, olmuyor bu iş. Yani 2 hafta hiç lose almadığım işlemlerim de oldu. Zamanlarım da oldu. Hiç lose almadım. Sürekli TP oldum. Sürekli TP oldum. Ama ondan sonra bir geldi işte. Bir başladı lose streak'imiz. Çatır çatır ama öyle böyle değil. İşte hala devam ediyor. Yani strateji aslında oturtamamaktan oldu o. Tamamıyla bir kumar oynamaktan oldu bu olaylar. Tamam, strateji öğreniyorsun. Diyorsun böyle böyle. Sen ama işte çalışmıyorsun. Ben bunu işte yapmadım. Çalışmadım, etmedim. Olması gerektiği gibi. Çünkü backtest satın diyorlar, tamam mı? Backtest satarken stratejimi oturtmaya çalışıyorum. Ama bunu oturtamıyorum. İşte orada lose alıyorum. Çok sinirleniyorum. Demek ki bir şeyi ben anlamadım. İşte bu yüzden bizim stratejilerimiz olmuyor, çalışmıyor, sürekli stop oluyoruz. Yani mesela marketi okuyorsun, tamam mı? Diyorsun ki böyle bir bearish trend var. Diyorsun işte bu devam eder. İşte atıyorum önemli seviyeye gelir. Bir şey olur. Böyle böyle olur diyorsun. Ama onu işte gün içinde ya trade etmiyorsun. Diyorsun ki abi short trend var. Short yönlü bir market olacaktır. Analizini yapıyorsun o gün için ama sen gidiyorsun buy long düşünüyorsun. İşte anlatabiliyor muyum? Sorun bu. Plana sadık kalmamak, sürekli fikir değiştirmek, kararsız olmak. Tabii ki psikoloji durumuna geliyor bunlar ama trading psikolojisiyle alakalı bir durum değil. İnsan psikolojisi bunlar. Çünkü biz duygusal varlıklarız. Hepimizde duygu var. Sonuç olarak herkes insan. İşte insanlar hepimiz bir şeyler yapıyoruz. <clears throat> Buradaki mum yapılarını okurken de biraz da kendi içinizden ne düşündüğünüzü gerçekten kendinize göstermeniz gerekiyor. Yani kendi kendinize yalan söylemeyeceksiniz. Kendinize oradaki yalan söylemeyeceksiniz. Kendinizi kandırmayın. Ya beyin kendini çok güzel kandırabiliyor.
İşte bir anda seni inandırtmaya çalışabilir bir şeye. Sorun da o işte. Ya bunu yapmamak gerekiyor. Bizim yapmamız gereken ise bir şeyleri olduğu gibi görmek, bir şeyleri olduğu gibi kabul etmek. Ben unprofitable'ım. Hala daha bir kar edemedim. Elde edemedim. Ediyordum, edemedim. Sorun bu. Bu yüzden de ne yapmamız gerekiyor? Güzel bir şekilde oturacağız, çalışacağız. Oturacağız, çalışacağız. Para kazanmayı düşünmeyeceğiz. Tabii ki de para kazanılacak ama buradaki mum yapılarını önce adam gibi ezberliyorum. Adam gibi çalışıp sonrasında oradaki aldığın fon firmasındaki aldığın fon ya da kullandığın işte harcadığın bir kapitalin vardır. Bunun risk yönetimini de sen kendine göre yapacaksın. Yani birindeki nedir? %1 riski alıp kaybettiğinde işte onu %0.50'ye düşürürsün. 0.25'e düşürürsün. Öyle öyle gittikçe düşer. Oradaki senin risk edeceğin miktar. Ne olur? Ama bir trade'de mesela şuradaki short, tamam mı? Sen böyle bir short yakalamışsındır. Bu işlem sana 6 dolar da kazandırabilir. Yani 1 dolar tanesi birden giden 6 dolarlık bir işlem de olabilir. 6000 dolar ya da 6 milyon dolar kazandıran bir işlem olabilir bu işlem. Burada evet kapital çok önemli ama burada öğrenilmesi gereken durum tamamıyla mum yapılarında benim gerçekten orada o setup'ı anlayabilmem mi? Yani ben o setup'ı artık gerçekten çalıştım, ettim. Yani gerçekten bu bana oluyor mu, yapabiliyor muyum? Ben buna sadık kaldım mı? Sorusunu sorup buna göre hareket etmek. Asıl sorun bu. Bu yüzden de işte düzgün soru sorabilmek işte önemli. Yani bir şeylerin cevabını evet arıyoruz ama düzgün soru sorabiliyor muyuz? Kendimize dürüst müyüz? Bunlara bakmak gerekiyor. Yani biz buradan para kazanmaya çalışıyoruz. Buradaki mum yapılarına, mum grafiğine bakarken bir şeyleri kabul etmek gerekiyor. Ego diye bir şey olmayacak. Duygularımız var ama böbürlenmek. Belki zaten fark etmişsinizdir. Kazanıyorsunuz, kazanıyorsun. Ya ben kazandım ya. Devam ya kanks. Anlatabiliyor muyum? Kafasına giriyorsun. Aha başlıyor lose streaklerin, yani kayıp seansların artık başlıyor. Artık şüphe duyuyorsun. Kaybet şey kazançlarından şüphe duyuyorsun. Çok kazandım ben, ne oluyor lan falan diyorsun. İşte artık tehlike çanları yeniden başlıyor. Sistematik gitmek lazım. Sistematik gidilecek. Sistematik şekilde kazanılacak. Şu şu kadar, şu şu kadar, şu şu kadar. Ben şu kadar kazanıyorum, şu kadar ediyorum. Gibisinden devam edeceğiz. Ya ben de öğreniyorum. İşte başka insanlar da öğreniyor. Trading kolay bir iş değil. Kolay paranın zor yolu. Halledeceğiz. Halledelim.
Para kazanmamız gerekiyor. Hayatta kalacaksak para kazanacağız. Bankaların manipülatif oyunlarına gelmeyin. İyi trade'ler dilerim. Kendinize iyi bakın.